Herkese merhabalar. Fatoş Örgü kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda da size bir tukan kuşuyla geldim. Biraz zorlandım ama nihayetinde bitirdim çok şükür. Bunun tarifine başlayacağız inşallah. Yine yeni bir tasarım, yeni bir tarif. Çok severek yaptım. Zaten hepsini severek yapıyorum. Her videomda da söylüyorum. Ve farklı bir şey olsun istedim. Değişik bir şey olsun istedim. Dileyen benimle birlikte tukan kuşumuzu örebilir. Artı tukan kuşuna karşı çok kişide bu aralar bir <laughs> inanç var. Onu da bilemiyorum tabii ki. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır. Tukan kuşu sembolizi sanırım bir şans getiriyormuş, uğur getiriyormuş. Eğer böyle bir şey varsa herkesin evine yapıp koymasını öneririm. Ben de bilmiyorum yani, öyle duydum. Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız kendisini de yapmaya. Öncesinde ben ne malzemeleri kullandığımı size söylemek istedim. Bu yüzden de bu videoyu geçtim. Yani tanıtım videosu olarak geçiyorum ama bunlar da tabii ki malzemelerimiz, oyuncağımızın büyüklüğü, küçüklüğü, bunların hepsini sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi kuşumuz çok renkli bir kuş. Yani öyle tek renk veya iki renkli olan bir şey değil. Evdeki malzemelerinizde, ya evde mutlaka vardır artan ipleriniz. Bunlardan da değerlendirebilirsiniz. Hani ben olanları gene size söyleyeceğim ama olmayanları ben de inanın evden kullandım. Etiketlerini de atmış oluyorum. O yüzden tam olarak bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar en önce isterseniz bir boyuna posuna bakalım kuşumuzun. Yani çok güzel, tam kıvamında oldu. Yani ne küçük ne büyük oldu. Ayaklarımızı da bu şekilde istediğiniz gibi ayarlayıp, şu anda tam ayarlayamadım ben. Tel olduğu için istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ona göre ayakta durur. Ben de şimdi uğraşamadım açıkçası. Her neyse. Şimdi arkadaşlar kuşumuz şöyle söyleyeyim. Tam böyle bu şekilde anlatayım en iyisi ben size. Tam vücut kısmımız 21 santim. Şimdi gagasından tuttuğumuzda kuyruğumuza kadar 47-48 santim civarı oldu. Çok ince iplerle yapmadım. Zaten sevmiyorum ince iplerle yapılan amigurimileri. Yani böyle daha tok, daha gösterişli oluyor.
Şimdi çok, çok farklı renkler kullandım. Siyahında şöyle söyleyeyim, Alize Cotton Gold Pratika diye bir şey. Siyahı. Ben de ilk defa bundan kullandım ama güzel bir ip. Çok güzel gidiyor, ilerliyor. Yumuşak oluyor ama şöyle derseniz, hani esneme yapmasın derseniz Diva Koton olarak önerebilirim size. Ben şimdi almış bulundum. Yine bununla devam edeceğim. Burasını da sarı yaptım. Bunu sarı yaptım ama bir diğerinde bunu beyaz olarak yapacağım. İki renk zaten bunlar. Biri sarı bu göğüsü olup yeşil gagası oluyor. Bir diğerinde de beyaz oluyor göğüsü. Turuncu gagası olacak. Şimdi arkadaşlar sarıyı evden kullandım. Yine böyle vardı. Bu da Nako Elite Baby'nin. Ben bunun iplerini çok beğeniyorum. Amigurumi de gayet güzel oluyor. Yani hem tüylenme yapmıyor hem pırıl pırıl oluyor ve sert biraz da ipi. Güzel top duruyor. Öneririm sizlere de. Gagasında da yine aslında Elite Baby kullandım. İsterseniz renk numarasını söyleyebilirim. Yeşil olan için. Yani şimdi diğerini daha bilmiyorum ne kullanacağımı. Bakacağım iplerimin arasında turuncu bir ip bulmaya çalışacağım. Bulamazsam yeni alacağım. 6712 arkadaşlar renk numarası. Nako Elite Baby'nin gagasında bunu kullandım. Bacaklarında şöyle pırlantam vardı. Bu da Nako pırlanta. Ben Nako'nun iplerini çok seviyorum arkadaşlar. Pırıl pırıl. Nako'yu da öyle bir reklam yapıyorum ki Nako bana bayağı bir <laughs> ücret ödemesi lazım. <laughs> Yani bu şartlar altında. Şöyle söyleyeyim. Hakikaten reklam değil. Gerçekten ben Nako'nun iplerini çok beğeniyorum. Çok güzel. Pırıl pırıl oluyor. Pırlanta vardı evde. Onu kullandım. Yine tırnak uçlarını bu şekilde yine kendi vücudunda kullandığımdan kullandım. Altında da şöyle tüylü bir kısmımız var. Kırmızı. Bunu da bu şekilde saçaklı bir ip kullandım. Bu da Yumoş'unmuş. Yumoş ne diyor? Gilan Yarn diye bir şey. Kırmızı renk numarası var mı bunun? Renk numarası da yazmıyor. Herhangi bir saçaklı kırmızı bir ip kullanabilirsiniz. Mutlaka çok kişinin de evinde vardır diye düşünüyorum. Şimdi kanatlarımızın altında da yine böyle gördüğünüz gibi Nako Paris'in beyaz olan rengini kullandım. Resimlerden inceleyebilirsiniz. Her birisi mevcut canlısında. Şimdi başka başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Evet, gözlerimizi cam göz kullandım. Şu şekilde göstereyim. Bunu da en küçüğünü kullanıyoruz arkadaşlar. Bu sanırım en küçüğü 8 milimlik oluyor.
Bilginiz olsun. Herhangi bir renk fark etmez. Çünkü bunda mesela mavi taktım. Mavi takmama rağmen hani etrafını çevirdiğimiz için rengini kapattı. Mavisi olur, yeşil olur, siyah olur. Artık elinizde ne varsa. Misinemiz mutlaka olsun. Bazı yerlerini misineyle dikeceğiz. Bazı yerleri kendi ipiyle dikeceğiz. Şimdi mesela siyah üstünde misine kullanamıyoruz. O çok belli ediyor. Renkli kısımlarda da misine kullanıyoruz. Hani kaba durmasın diye. Misine böyle sert olan misinelerden. Yani bir de bunların esnekleri var. Bilginiz olsun. Esneğinden değil, sert olandan kullanacağız. Ayakları için arkadaşlar böyle elektrikçilerde bulabilirsiniz. Belki evlerinizde bile vardır. Bu şekilde hareket ediyor. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi kıvırabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz. Bu şekilde telimiz olacak. Ayaklarımızda da bu telleri kullanacağız arkadaşlar. Yaklaşık ne kadar olsa yeterli. Yani bir metre bile ihtiyaç yok ama evinizde bulunsun, her zaman lazım. Tabii ki bunları kullanmak için de pensemiz oluyor. Pensemi almamışım yanıma. Penseyle rahatlıkla istediğiniz şekli verdirebilirsiniz. Yoksa da eşinizden rica edin. Onlar daha güçlü olduğu için güzelce kıvırır, şekil verdirir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar tığımı her seferinde unutuyorum. Bu sefer dedim unutmayacağım. 2.5 milimlik bir tığım. Görüyorsunuz tığımın canı okunmuş. Nasıl bir emek var görün arkadaşlar. Tığ elimde erimiş. Gördüğünüz gibi. Yani çok fazla tığ değiştirmiyorum. Ben genelinde zaten 2.5 hani ince, çok ince ip veya çok kalın ip olmadığı sürece bütün amigurumi çalışmalarımı bu tığla yapıyorum arkadaşlar. 2.5 milimlik. Şimdi şöyle söyleyeyim. Gagamızda boyama yaptık. Şimdi ben burada boyama yaptım. Ama dileyen mesela uç kısmını kırmızı başlayıp hani kırmızı ipi vardır. Kırmızıyla örebilir. Mesela turuncu ipi vardır. Şu şekilde turuncu parçalar örüp bunları örebilir. Veya mavi ip vardır. Bunları örüp bunun üstüne misine ile dikebilirsiniz. Şu kısmı da siyah, son kısmını, son mesela iki sırasını siyah iple örebilirsiniz. Şimdi ben biraz daha doğal dursun diye arkadaşlar boyama yaptım. Akrilik boyayla boyadım. Kumaş boyası olsaydı çok daha iyi olacaktı. Ama yok maalesef elimde akrilik boyalarım vardı. Bunlarla boyadım. Çok da güzel oldu yalnız, orijinal gibi durdu. Gerçekten harika oldu, öyle söyleyeyim. Kendiniz de yapınca zaten görüyorsunuz, çok güzel oluyorlar.
Elimden geldiğince birebir benzetmeye çalışıyorum. Hani ne kadar artık olursa tabii dediğim gibi her zaman söylüyorum, Allah yapısı. Allah yapısına biz birebir zaten yapamayız ama elimden geldiğince böyle biraz gerçekçi yapmaya çalışıyorum. Boyalarımı da göstereyim. Böyle akrilik boya. Allah döktük de. Böyle her rengi var arkadaşlar. Ben hani bunu birkaç ay oldu alalı. Daha yeni almadım. 30 lira bir ücret ödemişim. Evet, ona da bakıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi akrilik boyalar. Dediğim gibi aslında kumaş boyası tercihim ama olmadık yerde akrilik boya herhangi kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Her yerde satılıyor arkadaşlar. Kumaş boyası da öyle. Akrilik boya da. Kumaş boya önermemin sebebi akrilik boya artık çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama çıkmadığını söylüyorlar. Kumaş boyası daha garanti oluyor. Yani yıkasanız da etseniz de herhangi bir çıkma yapmıyor arkadaşlar. Çünkü onu boyuyorsunuz, kurutma makinesiyle falan kurutuyorsunuz. O kumaşa iyice yapışıyor. En sondan zaten yakma işlemi yapıp boyaları yine de yapıştırıyorum. Yani akrilik boyayı da yapıştırdım. Yani bu daha böyle parlak, daha orijinal dursun diye yakma işlemi yaptım. Onun haricinde elyafımız zaten biliyorsunuz. Başka ne diyebiliriz? Ayaklarını çok düzgün saramadım. Bulunduğum ortam çok iyi bir ortam değildi. Çok zor yaptım. Eminim siz benden daha iyi yapacaksınız. Tarif benden güzel yapması sizden arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. Ben mümkün olduğunca tariflerini güzel bir şekilde çıkarmaya çalışıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol beğenilerinize, yorumlarınıza ihtiyacım var. Hele ki hele ki bu aralar çok büyük desteklerinize ihtiyacım var. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Yani şimdilik bu kadar. İlk videomuz gövdemizle başlayacak. Bilginiz olsun. Siyah iplerimizi hazırlayalım. İplerimizi hazırlayalım. Bunu artık hayırlısında başlayacağız. Çabuk bitirmeye uğraşacağım elimden geldiğince ama ne kadar çabuk da desek işte kolay olmuyor. Öyle söyleyeyim. Yani ben video çektiğim için kolay olmuyor. Tarif çıktıktan sonra mesele yok. Hepsi oturmuş oluyor. Sizler tabii bana göre daha kolay yapacaksınız. Ben çünkü videoya çekiyorum, onu montajlıyorum, ortam oluşturmaya çalışıyorum. Çünkü her ortamda da çekemiyorsunuz. Sessiz bir ortam olmak zorunda. Misafiriniz oluyor, misafirliğe gidiyorsunuz falan falan. O yüzden imkan buldukça videolarımı çekmeye çalışıyorum. Ama tavsiye ederim. Dur bakalım, ben de koyacağım evime. İnşallah <laughs> bize de belki bir şans getirir. Bilemeyiz. Kuşlar ama hep nasiplidir. Hepsi nasiplidir. Kedilerim var. Bir de kuşum oldu. Çok şükür.
O zaman dediğim gibi arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. İplerimizi hazırlayalım. Şimdi ilk videoyla başlayacağız inşallah. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videomuzda, gövde videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.